Nooblerin, proların ve hackerlerin parkur yapışı başlıyor. Hadi bakalım, kendime güvenmem gerekiyor ve buraya geçmem gerekiyor. Öyle hemen çat diye geçelim. Çünkü biz artık bir parkur ustası olduk. Bir erki videomuzda. Bu videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben böyle bir artık bir proyum, yani noob'um. Noob'ların parkur yapışı böyleydi. Evet arkadaşlar, şimdi pro gelecek. Pro'yu görmek için hazır mısınız? Ah, baş noob acaba ne yaptı? Ben de bilmiyorum ama şimdi proların parkur yapışını hemen size göstereceğim. Hiç durmadan yapmaya çalışacağım arkadaşlar sizin için. Hemen şöyle geleceğiz. Noob zaten noob gibi yaptı biliyorum, hep durdu. Yani bakın bizim yaptığımıza bakın, yani çok az saniyede yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi hacker gelecek. Bakalım şimdi hacker'ı göreceksiniz. Hacker nasıl yapmış? Of ya, bu nooblar yarım saatte yapmıştı önce. Ben bunları şimdi tek atlayışta yenerim. Yani bu kadar hackerlıkta çok iyi bir emek vardır. Yani ben artık tek atlayışta yapıyorum. Böyle abileri siz yapar mıydınız be? Yani burada zaten bizi yiyecek kim var be? Nooblar var anca. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Sizi seviyorum. Bye.